Selamünaleyküm benim minik dostlarım. Bugün Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Etkinliklerime başlıyorum. Etkinliğimizdeki bilmecenin cevabını yorumlara yazmayı unutma. Hoşça kal. İlk olarak günün ayetiyle başlıyorum çocuklar. Müminler ancak kardeştirler. Günün hadisi, ey insanlar kardeş olunuz. Ve günün esması el-mümin, güven veren, emin kılan, koruyan anlamında. Günün duası. Hadi bakalım ellerimizi açalım. Allah'ım bize çok çok iyilikler yapmayı nasip eyle. Ağlayan bebekleri susturalım, ağlayan çocukları güldürelim. Amin. Ve günün bilmecesi. Yoruma cevabı yazmayı unutma. Bir nedir? Beş nedir? Kabe'deki taş nedir? Cevaplarını bekliyorum. Hoşça kal.